La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. Çok talihsiz bir olay geçmişti başımdan. Dinleyin kardeşler, yazsalar olur roman. Aklıma geldikçe ben yerimde duramam. Güvendik bir kıza halimiz oldu duman. Caddede görmüştüm tanışmıştım seninle. Ayrılmayacaktık gerek yok yeminlere. Uğrardın hep bize annemle çay içmeye. Annem de severdi seni gelinim diye. Hoşumuza giderdi evlilik hayali. Baban vermese de kaçıracaktım seni. Senden başkasına yar olamam sözleri. Helal olsun sana yalan ettin hepsini. Günlerden bir sabah uyanmıştım erkenden. Bir mesaj atmışsın ayrılalım mı lütfen? Hayırdır ne oldu böyle güzel giderken? İnandırıcı bir sebep söyle istersen. Çok hastayım inan hayatını yıkamam. Hastalığın ne söyle sana ben kıyamam. Hastalık yüzünden peşini bırakamam. Cevap atmamıştın ölmüştüm ben meraktan. Cevap gelmeyince çıkmıştım ben dışarı. Caddede görmüştüm senin arkadaşını. Yanıma geldi ve bırak artık o kızı. Yeni birisi var hem de senden façalı. Üzülmemiştim ben duyduğum bu olaya. Hem de zenginmiş bak mutlu huzurlu yaşa. Satın aldı para sendeki o aşkı da. Yeni bir sayfa açtım artık hayatımda. Eve döndüğümde bayram havası vardı. Çok eskilerden vardı bir miras havası. Mahkeme kararı miras babama kaldı. Allah'ım sen söyle güleyim mi ağlayayım mı? Her şeyde bir hayır var derler ya güzelim. Sen yoksun ama ben bir şirket sahibiyim. Her şey tıkırında şükür yok hiç eksiğim. Altımda son model spor bir Mercedes'im. Paranın kokusu geldi sana galiba. Denk düştük seninle otopark çıkışında. Bir de utanmadan nasılsın demiştin ya. Oyun oynama sırası gelmişti bana. Hani hastaydın sen iyileşmişsin baya. Evlenmedin mi hani çocuklar ne durumda? Yok evlenmedim ben düşünmüyorum daha. Zoraki çıkmıştım ben senin yokluğunda.
Beni hala seviyor musun diye sordum. Sorduğum sorumu tabii ki seviyorum. Madem öyle diyorsun benimle olur musun? Ara hadi onu, başka birini bulsun. Büyük bir heyecanla telefona sarıldım. Açınca telefonu dedin ki çok hastayım. Bana yaptığını o çocuğa da yaptın. Dönüp bana dedin bak gördün mü ayrıldım. Şimdi ne yapacağız diye sordun bana. Asansörden karım çıkıyordu o sıra. Çıkar telefonu ara o çocuğu da. Özür dile şimdi tekrar barış onunla. Tam o sıra koluma geldi girdi karım. Tanıştırmayacak mısın bu bayan kim aşkım? Eski mahalleden ufak bir tanıdım. Tanıyıp sandığımda tanıyamadım. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay lay la lay la lay la lay.